Havva abla birazcık sen geri git. Halıyı ben açayım. Şöyle, ay. Şu anahtarı yine cebime koyayım da. Havva abla bir dakika şunu kaldırsana. Şunu. Tamam. Ha, tamam. Şu bahçevenin şeyi, ceyranı takılmadı da perişan oluyorum ya. Şöyle halıyı güzel güle bir açayım. Ay ne çok pisliği oluyor Havva abla dikişi. Anam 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 anam. Topla topla bitmiyor. Baksana kaç torba doldurdum böyle. Böyle. Şuraya şöyle. Gel gel. Kalkmış kalk. Arkadaşlarını çağırıyorlar. Kalk gel. Oldu. Oldu canımın içi oldu. Oldu. Tepe tepe doldurdum. Oh be. Doldurduk. Geç. Gel bakalım. Böyle. Makas. Oh. Oh be. Şöyle. Şöyle bir deneyeyim de. Şöyle küçük gelir. Üçe böleceğim o zaman. Üç. Şöyle.
Şurada birisi öldü. Komşu. Kadın. Şu arabada arabaya binerken bayağı oldu ama şöyle bir ay, 2 ay mı ne oluyor. Arabaya binerken kadın kalp krizi geçiriyor, ölüyor. Bugün evini boşalttılar.
Ha.
Ya. Aldığını böyle fırlattı, doldurdular arabaya Hava abla. Ah ölme ölme. Öldü mü işte. Öyle olur. Şöyle. Üç. Üçe böleceğim. Yeter. Böyle bir denedim. Bir de böyle deneyeyim. Şimdi şey ölçülü yapmam lazım biliyor musun?
Tabii.
Aslında yorgan güzel olur da hiç gerekmez. Vallahi hiç hiç gerekmez. Şöyle. Birazcık dar geldi gözüme. Böyle boyuna. Üçe böleceğim. Birazcık dar geldi. Şimdi böyle deneyeceğim. Bak böyle iyi. Ya böyle iyi. Ama şurayı sökmem lazım Hava abla. Şu makine dikişini sökmem lazım. İlk önce onu bir sökeyim.
Doğru.
Ya. Sen böyle sökebilir misin?
He?
Sökebilir misin? Bir alttan bir üstten. Bak böyle yapacaksın. Şimdi bir buradan alacaksın, böyle koparacaksın. Bir de buradan böyle alıp koparacaksın. Bir alttan bir üstten. Şimdi en azından şöyle dört parmak pay var orada. O ziyan olmasın. Onun için erinmeyeceğim, sökeceğim. Böyle.
Şöyle yapsam. Ha valla böyle de gidiyor.
Ne?
Valla. Yeni ya, yırtılmaz ki. Bak. Oh be, onunla mı uğraşacağım şöyle. Benim için her şey pratik olması lazım. Böyle. Bayağı da açıldı bak. Bak şimdi. Bak dört parmak dediğim gibi. Dört parmak genişledi. Dört de oradan sekiz. Aşağı yukarı bir karış. Şöyle bir daha ölçeyim. Şimdi söktük burayı.
Hı hı.
Şöyle. Bazı şeyler böyle kestiğin zaman cart yırtıyorsun ama belki yırtılır mı bilmiyorum. Deneyeceğim.
Ben ne eğri mi gider o mu?
Yok yok, eğri gitmez. Oh. Schön.
Ha.
Dankeschön. Şimdi bunu şöyle bir kenara koyalım. Şimdi bundan bakalım. Şöylesine. Al abla. Böyle. Şimdi tekrar buradan yırtacağım. Böyle. Bırak şöyle. Dur Hava abla. Heh. Böyle. Ha tamam. Böyle. Tamam. Böyle. Bunu üçe böleceğim. Bu böyle çıkacak. Değil mi? Şöyle. Yok, kafam karıştı. Böyle. Böylesine yapmam lazım.
Tamam. 3 tane çıktı. Ama güzel olacak.
Evet.
Öyle. Ki şunu. Bayağı da varmış ya vallahi. Bayağı da. Bunlardan işte perde diktim. Artanlar da duruyor. Hem temizlenir. Dipte köşede hiçbir şey istemiyorum havamla. Vallahi değerlendireyim. Böyle bak süper oldu vallahi.
Çok perdemiz de var. Doğru.
Oh. Ne yaptım makası? Ha. Şimdi bu takipçimin.
Tabii ki.
Bugün baktım olursa böyle bir engel çıkmazsa. Şimdi bu bunun. Ha vallahi. Bu tamamdır böyle. Şimdi bunu da şöyle ters yüzünden şey yapayım ki dikmesi kolay olsun. Şu da ters yüzünden. Bu da bunda. Tamam. İki tane hazır. Şimdi şöyle. Şöyle gel bakalım.
Bayağı da çıkıyor.
He, Güzel.
Bayağı da. Ya.
Hı hı.
Heh.
Oh, oldu.
Tamam şimdi şunu da şuradan keseyim. Şimdi kaç tane çıkacak benim tahminim? 3, 6, 9 tane çıkıyor. 9. O bir tane yedek parça var ama onun kupları yapacağım. Ya. Bu böyle. Şimdi bu da böyle. Karışmasın biliyor musun? Hepsi aynı çıkarsa aynı renkten. Şurada da var abla. Herhalde hepsi bir renkten olacak. Öyle daha güzel. Tamam, bu da böyle. Şimdi bunu keseceğiz. Ben şu yemeğe bakayım da geleyim Hava abla. Bu da kupları Hava abla. Tam 9 tane. Belki şundan bir tane daha çıkar. 10 olur.
Olur.
He.
Olur ondan.
Ama şu kupları eğer kesersem bilmiyorum artık.
He.
2 tane daha çıkarmam lazım ki küçük bir, belki biraz küçük olur ama olsun.
He.
Şimdi bunlar da kulpu. Ben gideyim yine yemeğe bakayım da.
Bak. Bak.
He, yemeğe bakayım yanmasın. Ondan sonra başlayayım dikmeye. Aha bu gözü gününü sevdiğim karıncalar, solucanlar, karıncalar Hava abla, sümüklü böcekler.
Kasmış olur.
Her tarafı çıkarıyor. Eşiyor. Taşlar da aşağı düşüyor. Ondan sonra sök yeniden yap. Aha bak şuraya dutun dibine hep çökmüş. Kaybolacağım zaten ya yakında. Vallahi artık daha çekemiyorum. Yemin ederim bir yere gideceğim ama nereye gideceğim ben de bilmiyorum. Sinirlerim bozuldu vallahi. Vallahi yemin ettim Hava abla.
Üzülme, üzülme.
Ben bunları hak etmiyorum ya.
Boş ver.
Sen konuşmuyorsun diye ben başkasıyla konuşmayacağım mı ya? Ben sen kötü, kötü niyetle düşünmüyorum ki. Bir başsağlığına gideceğim. Sen onunla konuşmuyorsun diye ben gitmeyeyim mi?
Canın sıkma.
Çok içimde oldu ya.
Üzülme.
Sen ne kadar iyi olursan ol üstüne geliyorlar. Anlamıyorum ya. Yemin ederim anamı babamın üstüne yemin ediyorum kaybolacağım. Artık nereye giderim bilmiyorum Hava abla.
Allah korusun.
Yemin ediyorum.
Selameti korusun.
Üzülme, canını sıkma, selameti üzülme. Allah korusun. Sen üzülme sakın.
Sanki ben ona kötülük yapıyorum.
El için kötü olma.
Ya niye kötü olayım Havva abla?
El için kötü olma. Niye, niye? Üzülme sakın. Üzülme. Uy.
Senin yerin ayrı, onun yeri ayrı.
Allah kötüyü başa vermesin.
Ben de zannettim güzel bir şey söyleyecek. Ya ben sana bir şey yapmıyorum ki, evladımsın.
Sen kime ne,
Allah Allah. Olabilir, arkadaş arasında sen tartışmış olabilirsin. Benim suçum ne ya?
Sen işinle gücünle Sen sanki kimseyle uğraşmıyorsun.
Benim suçum ne? Silermiş. Ben zaten kaybolacağım. Yemin ediyorum Havva abla, yemin ediyorum. Az kaldı. Sabredemeyeceğim bak. Sabredemeyeceğim. Kaç yaşında olursam olayım yok olacağım ortada. Kimse beni bulamayacak. Elbet bir sığınacak yer bulurum. Yeter ya.
Yeter de.
Ben çocuklarıma değer verdikçe kıymetimi bilmediler. Ben kendimi çocuğum için, kocam için kesilecek kurban gibi kurban ettim hep ya Havva abla. Hayatımı yaşamadım.
Sen yapsın, sen canını sıkma, sen her şeyi bilirsin,
Tutamıyorum kendimi ya, tutamıyorum ya.
Kötü için canını sıkma, boş ver.
Tamam ama niye öyle yapıyor ki? Ben ona ne yapıyorum? Bana kimse iyilik yapmasını istemiyorum.
Aşçı oluyor. Geçen Allah razı olsun. Geldik buraya.
YouTube'cu oluyor.
Bir YouTube'cu ha.
<laughs> Ne yapalım?
Bir şey Esra Erol'cu, bir Müge Anlı var mı?
Her şey karışık.
Ha?
O da kaybolursam yakında başvururlar.
Ha?
Kaybolursam yakında başvururlar.
He.
Ya. Benim hayat böyle.
Müge Anlı'ya gidecek. Müge Anlı'ya
Yani kötü de olsam kendime iyiyim diyorum. Halbuki ne iyisi?
Tabii. Bak bir Bagi abi vardı bizim hemşeri, vefat etti o. Yatalak oldu.
Kim?
Bagi abi vardı benim arkadaş.
He.
Arkadaşlarım var şeyde Bremen'de.
He.
Tanju. Kardeşler bunlar İsmail. Tanju'yla bizim Altun şey kız arkadaşı köyden 2-3 ev var aralarında.
Anladım.
Bayrama düğüne beraber giderlerdi.
Anladım.
Hani Tanju'yla
Hava abla bitti bile.
Köy bacanağıyız, tamam mı?
Aha.
Şimdi o Bagi abi öyledir. Nasıl o derdi var ya, kalkamıyor. Felç. Bagi abi nasılsın derdim.
Bunu takipçime diktim.
İyiyim, iyi, iyi, ha, iyi diyelim, iyi olalım der.
Bunu postalayacağım Hava abla.
Nerede takipçisi bu?
Essen'den.
Şey, sosyal medyada.
Yok evet, Essen'den yani Essen'de oturuyor Essen.
Ha. Tamam, Essen'den gittim oraya.
He. Ha.
Arkadaşım var orada, Osman Özkan.
Yani Ben gidemem de böyle.
Babası Sağkan'da gittim. Yani evine kadar gittim.
Şey-
O akşam da düğün varmış.
He.
Orhan misafir geldiğinde zaman dedi.
Postalarım yani.
Düğüne gidelim dedi. Biz davet ettiler. Biz davetli değiliz dedim ben. Önemli değil dedi. Arkadaşın düğünü. Orada davet ederim. Gidince davet ederim. Osman Özkan. Böyle orada sola dönüyor, bir daha sağa dönüyor. Orada eski bir evler var. Eski yapı. Tuğla düşüyor. Eski tuğla.
He.
Orada oturuyorlar. Arka tarafta top sahası var. Şey, yeşillik var. Essen. Essen'in neresi? O zaman navigasyon da yoktu. 90'lı yıllarda.
Böyle işte seyrederken böyle görmüş.
Şeyde bizim Alaplı'da sitede benim komşum.
Seyrederken bu diktiğimi şey yapmış. Yakın olsa dedi şey diktirirdim falan.
Hediyeleşmek
Dedim hoşuna gittiyse ben yaparım. Adresi ver postalayayım. Biraz da yani böyle yapmam. Moral düzelsin diye.
Unutuyorum.
He, unutayım.
Kafayı boşalt.
Kendimi bahçeye atıyorum. Dikiş dikiyorum.
Ha, İşte onun için dedik ya.
YouTube'a şey yapayım. Yani sıkıntım gitsin diye.
Şey gibi bir Sabahat abla aynı bu kalemun gibi.
He, işte,
Bu kalemun yaprağın arası girmiyor yeşil.
İşte. He.
Kırmızı gülün arasına girdiği zaman kırmızı böyle sen bir geliyorum orada şey yapıyorum malayla değil mi? Kulübe yapıyorum.
Evet, evet.
Ha. Ondan sonra geçen boruyu bana kesti demiş.
<laughs> Kafasına da demir indi.
Ha?
Kafasına da demir indi.
Bir de kızıyor değil mi?
He, kızıyor.
Ben diyecektim ona.
He. Ama o Orhan, bak.
Demiri görmedim mi diyecektim. Bir dakika. Demir görmedim mi diyecektim. Görmedim diyecektim. Demir seni görmemiş mi?
He.
Demir iyi gördü kafa şişince.
<laughs> Şişse yine iyi kanadı ya.
Ha, kanadı mı şişti?
Tabii, kanadı, kanadı.
Morardı mı?
Tabii.
Oo, çıkacak kan damarda durmazmış.
Ya aynen.
O ta geride oturuyordu.
Çıkacak para da cepte durmazmış.
Bak bu böyle geride oturuyordu. O bize yanaşık oturdu.
Ha.
Madem öyle sana diyene kadar kalsın kendi tutsun.
Ha, kendi iş yapıyorum zannetti.
He? Allah Allah.
<laughs> Burada Alaplı tilkisi var. Yutar mı onu? Sen de şey, Giresun tilkisi. Kaleli köyüymüş. Kazım gittim diyor. Kaleli köyüymüş. Bir baktım diyor taştan başka bir şey yok diyor. İki taş üst üste koymuşlar kayayı. Kale, sizin köyün adı Kaleli mi? Bak köyünde şey yaptı o.
He.
Bu sözde dağ gibi böyle gır gibi bir yer.
İki dağın arası ya.
Ha işte orada gösterdi. Bak burada dedi yani.
Yok köy güzel de onun dediği kadar öyle kötü değil.
Köy güzel. Havası ha kötü demiyor.
Ha, yani Kazım'ın dediği kadar değil.
Hani böyle şey böyle bayır var. Kazım dedi ki ne köyü o?
Var. Köyler hep öyle.
Kaleli köyü mü?
Tabii Kaleli.
Hava abla durmuştu. Biraz ağır işitiyor.
Evet, Kaleli.
Kaleli köyü mü?
Evet.
Kaleli köyü de gittik dedi. Kale male yok dedi.
Var.
Taş üst üste taş var mı esas?
Hayır hayır var. O görmemiş.
Eskilerden kalma değil mi?
Ha, yok. Ay, iki dağın arası ama gerçekten köy çok güzel.
Şey gibi, vadi gibi değil mi böyle?
Çok güzel köy.
Tabii.
Ortasından dere akıyor, köprüsü var.
Ha o şeyler tepeler rüzgarı keser.
Var bütün ormanlık, ormanlık.
O ha yeşillik.
Çok güzel.
Ha.
Ben sana göstereyim de bak.
Yok gördüm ben ha.
Ya güzel.
Öyle ağız, az buçuk hatırımda aklımda kaldı.
Ama ben istemiyorum.
Köyün havası iyiydi. Ha, bilmiyorum insanlar nasıl sizin orada da. Ha, köyde fazla araba yok biliyor musun? Egzoz dumanı bilmem ne.
Ya
Daha temizdi şehire bakalım.
bu sene gidemiyor. Gidecekti.
Hmm.
Kalbi iyi değilmiş. İlaçla yaşıyor. Felç olabilirmiş. Allah korusun.
Hmm.
Ne haber Yasemin?
Vallahi iyilik hala. Yavuz işten geldi.
He.
Yemek verdim. Şimdi bir
Oh yemeğini yedirdim mi Yavuz şey yapar.
ay rahatlıyor.
He.
Emine de gel kahve iç dedi. Ben de hemen bir kaçtım evden geldim.
Ya iyi yap.
Şimdi güzel bir kahvemi içeyim.
Yasemin nasıl oluyor torbalar? İçleri de güzel.
Güzel olmuş.
Değil mi? Oranj.
He, çok güzel he.
Bunu bir tane takipçi yazmış.
Hı.
Böyle yakın olsaydı Esen'de oturuyormuş.
Uyuyacak telefon zaten.
Yani diktirirdim falan.
Sıraçtan
Baktım hoşuna gitti ya dedim ona da dikeyim. Kumaşım var.
Hı, ya ya.
Yine çatı katta da kumaşlarım olacak.
Fazlaysa evet. Sen yine bayağı bir şeyler buluyorsun vallahi.
Ya bu işte dipte köşede bir şey hiçbir şey bırakmayacağım.
Hmm,
Hepsini şey yapacağım. Bunu böyle şey yaptım. Kaç tane çıkarsa artık dikiyorum. Şimdi iki tane diktim. Üçüncüye başladım.
güzel.
Güzel oldu ama. Çok güzel.
Hı.
Yeni o bu da iki, bu da yeni o da şey dış şeyi de yeni. İşte az kaldı şunları.
Temiz zaten.
Bugün bitiririm inşallah.
İnşallah.
Ama hepsi bitmez de sadece bu biter.
Hı. Öbür dikişlerin bitti mi?
Bir, yo bitti bitti.
Başkalarının bir şeyleri vardı ha.
Bitti onlar bitti.
Hı.
9 tane çıktı.
Hı.
Herhalde dur bakayım. 9 9. Belki 10 olacak. Çünkü bağlarını da yapıyorum ya.
Evet evet.
Şimdi bağlar kendi kumaşından daha güzel oluyor. Başka da yapabilirim ama kendi şeyinden daha iyi.
Ama daha iyi oluyor evet.
Evet.
Yoksa çok renkli oluyor.
Ya işte böyle.
Ama teyze çikolata ister misin?
Kahve yaptım Hava abla.
Hava abla bak kahve yapmış sana. Hadi afiyet olsun.
Sağ ol yavrum.
İç.
Sağ ol yavrum.
Afiyet olsun.
Orhan'a da yap bari. Üç tanesi bitti ha Hava abla.
Ne?
Bu üçüncü bitti. Dördüncüye başlayacağım.
Hayır, hayır, sağ ol.
Akşama kadar biter ya.
Sağ ol.
Kafayı koydu mu yapıyorum. Sakin olsa kafa daha da güzel olacak da. Olmuyor. Şunu şuna. Bir tane herhalde 10 tane çıkacak ya.
Kazım Yavuz nerede?
Yavuz çalışıyor, eve geldi.
Almanca say bakalım. Nein.
Eins, eins.